Kopyacılığın geldiği en tehlikeli yer olabilir mi acaba insan zekasının kopyalanması? Üstelik sadece karşısındaki insanı değil, bütün insanlığı kopyalayan bir zekadan söz ediyoruz. Çünkü onunla karşı karşıyayız. Gelsin sarı konumuz. Evet, yapay zeka hayatımıza ne kadar müdahale ediyor?
İnsan zekasını kopyalayan yapay zeka, teknolojinin en büyük kopyacılık başarılarından biridir. İnsan beyninin karmaşıklığını taklit ederek bilgi işleme ve problem çözme yeteneklerini gerçekleştirir ve insanlığın sınırlarını gittikçe zorlar. Yapay zeka, bilgileri öğrenerek karmaşık desenleri tanıma, doğal dil işleme, görüntü algılama gibi alanlarda insan zekasını taklit etmeyi amaçlar. Peki sadece zekamızı mı taklit eder? Dünyada ilk kez gerçekleştirilen yapay zeka güzellik yarışmasında üç modele yirmi bin dolarlık ödül dağıtılacak. Yapay zeka tarafından oluşturulan onlarca kadın model Miss A I unvanını almak için yarışacak. Uzmanlar bu teknolojinin etik ve güvenlik endişeleri de beraberinde getirdiğini söylüyor. Veri gizliliği, otomasyonun iş gücü üzerindeki etkileri ve bilinçli karar alma gibi konular yapay zeka etiğinin temelini oluşturuyor. Sizce insan zekasını kopyalama sürecinde yapay zeka insanlığa nasıl hizmet ediyor?
Yeni bir on beş dakika daha başladı. Konuğumuz da var yeni doçent doktor Dicle Yurdakul, akademisyen, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim.
Şimdi yapay zekaya artık bir şey sorduğumuz zaman cevabından çok da endişe etmemeye başladığımız bir doğru kabul ettiğimiz direkt bir noktaya gelmiş bulunuyoruz. Yapay zeka aslında bilgi anlamında epey bir zengin, bunu da kabul edelim. Ama anlaşılan bir güzellik konusunda da iddialı. Bilmem haberiniz var mı? İşte güzellik yarışması yapay zekalar arasında düzenleniyor. Ee, bir takım jüri üyeleri var. Bazıları insan, bazıları onların da yapay zeka. Bu iş nereye gidiyor hocam?
Ya aslında bizim götürdüğümüz yere doğru gidiyor diyebiliriz. Yapay zeka, yarışan yapay zekalara baktığınızda, avatarlara baktığınızda onlar da bizim güzellik kriterlerimize sahip.
Evet.
İşte şu anda sosyal medyada etrafımızda ne makbul ise bu yapay zekalar da aynı makbul güzellik kriterleri içerisinde şekillendirilmiş avatarlar, onlar da birbirleriyle yarışıyorlar. Ve bahsettiğiniz gibi işin ilginç tarafı jürilerin içerisinde de yapay zekalar var. Yani jürilerin içinde de e, bir algoritma ya da işte sosyal medya fenomeni haline gelmiş yapay zekalar var.
Evet.
E, kim kimi neye göre değerlendiriyor derseniz yine bizim verdiğimiz veriye göre, bizim güzellik kriterlerimize göre, bizim insanlara empoze ettiğimiz, şimdi de yapay zekaya empoze ettiğimiz kriterlere göre birbirlerini değerlendiriyorlar.
Yani özgünlük vesaire tabii burada eskiden güzellik yarışmalarında insanların katıldığı yarışmalarda bazen çok enteresan bir yüzü, bir bakışı, farklı bir ifadesi olan birilerinin öne geçtiğini, kazandığını görürdünüz. Şimdi neredeyse prototip halindeyiz. Yapay zekalar da prototip halinde aslında. O yüzden hani sonucu nereye gider derseniz prototipe en uygun yapay zeka muhtemelen kazanacaktır.
Hmm. Biz de birbirimize benzedik. O yüzden e, yapay zeka da bizim açtığımız yolda birbirine benzeyen görseller üretiyor.
Aynen.
Şimdi tabii bu yeni klibi e, yapay zeka ile yapmış bir kişi olarak e, bu görselleri nasıl seçtiğini sormak isterim.
Ya şimdi demin söylediği gibi hanımefendinin, yani ben de şeyi fark ettim. Şimdi bu prompt dediğiniz, bu tanımlıyorsunuz elde etmek istediğiniz resmi, e, çalıştığınız programa.
Hı hı.
E, fakat tabii sizin düşündüğünüz gibi düşünmüyor. Ama şunu fark ediyorum ki e, elindeki veri de bizim aynen söylediğiniz gibi bizim yüklediğimiz veriler. Yani e, güzel bir kadın deyince elindeki malzeme dünya üzerindeki ya da internet üzerine yüklenmiş e, belli oranları, mesela hiçbirimiz mükemmel ve simetrik yüz yapılarına ya da vücut yapısına sahip değiliz. E, mutlaka farklılıklar vardır. Yani bir çizgiyle yüzümüzü çizelim.
Hı hı.
Hatta bunun zamanında e, iki yüzü aynalayınca başka bir karakter çıkar.
Asimetriler vardır.
Diğer yüzü aynalayınca başka bir karakter çıkacak kadar farklı. Fakat yapay zekada her şeyi mükemmel yaptığı için aslında bize hoş gözüküyor. Yani bilinçli mi yapıyoruz, bilinçsiz mi yapıyoruz bilmiyorum ama yani o e, oranların e, mükemmel olması çekici kılıyor galiba. Güzellik anlayışını da sanıyorum bu e, sisteme öyle yüklediğimiz için ya da güzel sanatçı, güzel kadın, güzel aktrist e, verileri toplayınca ortaya bir e, bir şey çıkarıyor.
Hı hı. Hı hı.
Çalışırken de onu fark ettim. Yani ama şöyle bir şey daha fark ediyorum. Ee, çalıştıkça sizi anlamaya başlayıp bir süre sonra e, daha e, birlikte ve paralel çalışmaya başladığınızı da görüyorum. Çalıştıkça onu fark ettim. Ee, bir süre sonra galiba o e, algoritmik yazılımdan mı kaynaklı? Bir süre sonra e, ta, bulunmaya başlıyor ya da bana öyle gelmeye başladı ama birazcık çalışmaların başındaki e, reaksiyonlara bakıyorum.
Ve ortak dil bulundu yani. Hı hı.
Daha sonraki aldığım reaksiyonlarda birazcık daha hani şey gibi, nasıl YouTube kanalında bir iki video seyredersiniz, hoşunuza giden şarkıları dinlersiniz.
Hı hı. Hı hı.
Biraz sonra sen bundan da hoşlanırsın deyip size bir, bir takım öneriler vermeye başlar ve onu da seversiniz gerçekten.
Bunu sevdiysen bunu da. Hı hı. Hı hı.
Çünkü e, yazılım olarak muhtemelen işte rock balatlar dinliyorsunuz, slow şarkıları dinliyorsunuz mesela. E, o gruba benzer gruplar, o balada benzer şarkıları yanınıza dizdiği vakit Beğendiğiniz şeyler oluyor ya da hep konuşulur ya, bir şeyden bahsedersiniz, cep telefonunuza ya da bilgisayarınıza onunla ilgili bir takım veriler gelmeye başlar.
Tabii.
Sanıyorum bu yapay zekada da e, her ne kadar kontrolü bizde olan bir şey desek de bir süre sonra sanıyorum biz yükledikçe e, birazcık daha akıllanıyor ya da istenilen şeye biraz daha hizmet eder duruma geliyor. Bir süre sonra daha da öyle gelecek. Şimdi bu e, yaklaşık elli iki kare kullandım ben e, demin seyrettiğiniz e, videoda.
Hı hı.
E, her bir kareyi istediğim, gerçekten hayal ettiğim kareye ulaşabilmek için bir elli kare daha ha- harcamak zorunda kalıyorum. Çünkü e, bazen çok...
Şimdi mesela şöyle mi oluyor? Hiç bilmediğim için soruyorum.
Hı?
Camdan, yağmur yağarken camdan bakan kadın e, bul bana mı diyorsun mesela?
E şimdi bu, bu, bu tanım istediğiniz resmi vermiyor. Bir anda bambaşka bir şeye çıkabiliyor ya da daha karikatürize edilen, daha e, illüstrasyona yakın şeyler de çıkabiliyor.
Evet.
Siz eğer daha gerçekçi, daha realist bir şey istiyorsanız
Yani o kadar çok ayrıntı veri, vererek mi yönlendiriyorsun onu?
tabii veriyi ne kadar çok ama bazen de kafası karışıyor. Sonuçta e, e, şeyi kıyaslayamıyor yani e, ya bu burada olmaz canım, herhalde bunu buraya koymam lazım mantığı yok. Onu oraya koyuyor. Sen bunları istemiştin. Fakat bazen de sizin bile beklemediğiniz bambaşka bir veri ortaya koyuyor. Sizi de yönlendirmeye başlıyor. Bu sefer siz ya buradan gidersen belki başka bir resme ulaşabilirim. Yani ben de çok yeniyim, ukalalık etmek için söylemiyorum bunları ama şeyi hissettim. E, birlikte çalışmaya başlayınca sanki size uyum sağlayan bir E, bir araç gibi gelmeye başladı ama korkutucu bir tarafı da var.
Hı hı.
Yani bazı özellikle bu e, ChatGPT miydi onun ismi yanlış bilmiyorsam.
Hı hı.
Yani artık öğrenciler işlerini, okul projelerini ya da herhangi bir konuyla ilgili her şeyi birkaç saniye içinde önlerine çıkarabilirler.
Hı hı.
Bence harika bir şey. Öğrenci olsaydım bayılırdım bu duruma ama <laughs> özgünlüğü, yaratıcılığı ve araştırmayı biraz öldürüyor mu derseniz.
Evet. Seslerin klonlanması ürpertici bence biraz, kopyalanması. Tek bir kareden e, bir video haline gelebilmesi, insanın tek bir fotoğraf karesinden bir sesiyle, görüntüsüyle bir videoya dönebilmesi.
Geçen gün Metallica grubuna Pentagram'ın bir şarkısını söyletmişler. Şimdi <laughs> gülü, evet güleyim mi ağlayayım mı şaşırdım.
Hem de biri mi söyletmişler? Of.
Çok sempatik geldi bir yandan ama bir yandan da şey yani tabii ki olmuyor. Bir başka bir şey tat çıkıyor ama işte bilmiyorum ilerleyen süreçler çünkü çok yeni bir sene içinde en azından ben kendi deneyimimi söyleyeyim.
Hı hı.
Bir sene içinde çok daha geliştiğini fark ettim.
Hı hı.
Nereye kadar gidecek bilmiyorum.
Evet.
Yani Elvis Presley'in yeni filmi, yeni şarkısını çıkarttık deseler birçok insan ayırt edemeyecek duruma gelir. Yani bazı çıkardığım o resimlerde gerçekten siyah beyaz fotoğraf olduğunu düşünenler de oldu.
Hı hı.
Özellikle altını çiziyorum. Bazı görüntülerde tabii ki yapay zeka olduğu için onun tadı var.
Hı hı. Çok.
Ben de bazı fotoğrafları ya da resimleri görünce yapay zeka ile yapıldığını hissediyorum. Ama güzel bir şey, hayatımıza yeni bir kapı açtı diye düşünüyorum ben.
Yani öyle. Şimdi ben o günün endişelerini size soracağım. Ee, o anlatırken aklıma e, birden işte Parla'yı söyleyen Zeki Müren de geldi. O da çok hoşuma gitmişti pek çok kişinin.